Merhaba. İrfan abiyle çalışıyoruz. Sağ olsun ağrılarım, sızılarım, hiçbir şeyim kalmadı. Yutkunamıyordum. Yemek yiyemiyordum. Ee, şurada yediğim yemekler şuramda takılıyordu. İki göğüs kafesi arasına. Uyguladığı tedaviler sayesinde düzelmeye başladım. Yutkunmaya başladım. Ayrıca biraz kilo aldım. Kendisine çok teşekkür ederim. İnşallah düzeleceğim. Ha, bu arada üçüncü evresi sanırsam iki ile üçün arasında dediler. Ama şu an gayet iyiyim. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Ve çalışmaya da devam edeceğiz. İnanıyorum ki ben bu hastalığı yeneceğim. İrfan abimin sayesinde. Hepimizin sayesinde. Diğer arkadaşlara da çok geçmiş olsun diliyorum. İyi günler.